Yok abi, yürü yürü nereye kadar ya? Bu sefer de böyle bir nehir kıyısı videosu. SWOT analiz nedir? <laughs> Bu kadar da çirkin bir SWOT analiz videosu herhalde ilk defa ben çekiyorumdur. Neyse, SWOT analiz nedir ve SWOT analizi niye yapıyoruz? Özellikle çirkin dedik ama yalnız, yanlış anlaşılmasın. SWOT analizi e, nedir? Biz tabii, tabii pazarlama tarafında, şirketler tarafında konuşursak e, SWOT analiz yani genelde e, projeler ve şirketler için konuşuluyor. Fakat ya da uygulanıyor diyeyim, konuşuluyor değil. Fakat diğer taraftan tabii ki abi sen nasıl dikkatimi dağıtıyorsun benim? Ama diğer taraftan <laughs> duyan da geliyor. Ama tabii diğer taraftan e, kişisel kişi olarak bile aslında SWOT analizi yapılabilir. Genelde e, dediğim gibi hani proje bazında ve şirket bazında yapıyoruz biz bu analizleri. Özellikle rakip bazında da yapıp şirketlerin şirketlerin e, diğer fırsatları değerlendirmesini sağlıyoruz. E, SWOT analizi, bu İngilizce konuşan arkadaşlar muhtemelen ki Amerikalılar bu işte parmakları vardır. Kısaltma hastalığı var onlarda. E, şey gibi düşünün. Yani World Wide Web zaten hani kısaltmışsın, üç tane W koymuşsun. Ama diğer taraftan onu da almış kısaltmışsın ve e, üç W diye bir bambaşka bir işte web sayfaları yap- yapmışsın, başka bir terim çıkartmışsın. İyi de zaten o kısaltmaydı. Neyse. Şimdi SWOT analizi tarafında şu S e, aslında güçlü yönler. Bizim şirketimiz, projemiz hangi yönlerde güçlü? Bir çöp kamyonu gelip trollememişti, o da oldu. Yani iki dakika huzur yok be. Bizim şirketimiz, projemiz hangi yönlerden güçlü? İşte rakiplerle ee, rekabette biz hangi güçlü yönlerimizi kullanabiliriz? Bu güçlü yönleri nasıl öne çıkartıp aslında rekabette fark yaratırız? Şimdi bu cepte, bu S. Ee, W ise aslında zayıf yönler. Biz hangi konularda zayıfız? Yani işte ee, nasıl diyeyim, bir projeyi yapıyorsunuz ama yeterli nitelikli elemanı bulmanız çok çok zor. Mesela bu bir zayıf yönünüz olabilir. İşte siber güvenlik, dijital pazarlama, ne bileyim işte blockchain. Burada e, personeli bulmak, o personeli eğitmek, o personeli yetiştirmek çok çok zor. Şimdi siz e, eğer ki işte ne bileyim blockchain firması kuruyorsanız sizin için bu bir zayıf yön olabilir. Ama diğer taraftan işte personel bulmak, normal standart bir iş yapıyorsanız e, sizin için büyük bir problem olmayabilir. O yüzden hani bu kişisel olarak E, o proje, o şirket bazında değişkenliğe uğrayacaktır. Bu işte ses yapıp bütün dikkatimi dağıtan. Sağlam direksiyonlu mu ya? Neyse. Şimdi ee, güçlü yönleri çıkarttık. Zayıf yönleri çıkarttık. Peki fırsatlar ne? Biz hangi fırsatları kullanabiliriz? Bu fırsatları işte bu işte nasıl diyeyim e, konum bile olabilir. Hani işte şu konumda şöyle şöyle fırsatlar var. Bu konumda bunlar var. Ya da e, işte işin geleceği kısmıyla olabilir. Neyse, buradaki fırsatları tanımlamak lazım. Bu fırsatları daha sonra yine e, rekabette farklılaşmak için kullanacağız. Sonrasında T en sonundaki kısım, o da tehditler. Bu tehditler çok e, dallanıp budaklanabilir. Ne güzel geliyorsun sen ya. Bu tehditler sonrasında çok dallanıp budaklanabilir. Çünkü e, sadece uçtu. Çünkü sadece şirketin iç tehditlerinden bahsetmiyorum. Buradaki tehditlerden kastım işte finansal tehditler olabilir, ekonomik tehditler olabilir. E, finansal ile ekonomik muhtemelen birbirine çok yakın ama ekonomik dıştan bahsediyorum. Finansal olaraksa tepişmeyin. İç tehditlerden bahsediyorum. E, diğer taraftan e, işte siyasal tehditler olabilir. E, konumsal tehditler olabilir. Coğrafik tehdit, tehditler olabilir. Yani olabilir de olabilir. Onları listeleyip yani bir işiniz için gerçekten işte Covid problemken başka bir iş için işte salgın hastalık problem olmayabilir. Sen bana saldırmayacaksın değil mi ya? Ha? Şşt, vicdansız. İşte Covid tehdit olabilirken diğer iş için olmayabilir. Bir iş için e, işte deprem çok büyük tehditken diğer iş için olmayabilir. Bunları da yazıp ona göre e, bir tablo oluşturup arkadaş duyan geldi, iki oturduk iki dakika. Ona göre bir tablo oluşturup bu tablonun üstünden çalışmanız ve rakiplerinizden farklılaşarak aslında e, şirketinizin... Evet, nerede kalmıştık? Kuğular. E, bir tablo oluşturup o tablonun içinden aslında rakiplerinizden nasıl farklılaşacağınızı çok daha net olarak çözebilirsiniz. Tek sayfalık business planlar var. O tek sayfalık business planla SWOT analizini birleştirirseniz çok daha e, öngörülebilir bir tablo oluşacaktır. Abi kuşu bile kaçmıyor memleketin. Böyle hani SWOT analizi dediğim gibi hani dört temel başlığı var zaten. O da e, İngilizce şeylerinin anlamlarının kısalt, kısaltmaları. Kısaltmaları değil aslında. İlk harflerinden oluşan bir kısaltma toplamda SWOT demek. Ee, böyle o ikisini yani hem one page business planı, eğer çok zamanınız yoksa büyük bir business plan yapmayacaksanız one page business planı ve SWOT analizini beraber yan yana koyarsanız zaten büyük bir business plan yaparsanız içinde bir e, SWOT analizi olması lazım. PEST analizi de olması lazım. Ee, SWOT analizini öyle one page ile beraber yan yana koyarsanız çok daha iyi bir tablo önünüze, önünüze çıkacaktır. E, böylece hem projenin hem e, şirketinizin geleceğini çok daha net olarak planlayabilirsiniz. E, şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Ördeklerden bay bay.